Taktik Analiz programından herkese selamlar. Bu hafta Avrupa Ligi'nin en dikkat çeken takımlarından biri olan Athletic Bilbao'yu taktiksel olarak inceleyeceğiz. Bilbao turnuvada gerçekten etkileyici bir performans sergiliyor. Fikstürleri hiç de kolay değildi. Ancak buna rağmen ilk sekizde kalmayı başardılar. Son on altı turunda ise Avrupa Ligi'nin güçlü ekiplerinden sayılabilecek Roma ile eşleştiler. Bu zorlu rakibe karşı da oldukça istekli bir oyun ortaya koyarak turu geçmeyi başardılar. Şu anda çeyrek finaldeler ve oynadıkları futbolla bu kupayı ne kadar çok istediklerini açıkça gösteriyorlar. Sahaya çıktıkları her maçta hırslı ve dinamik bir oyun anlayışıyla mücadele ediyorlar. Rakiplerine üstünlük kurarken pres oyunları, savunma disiplini ve hızlı hücum çıkışlarıyla dikkat çekiyorlar. Ben de bugün bu oyunu sizlere anlatacağım. Bilbao hücum hattında oldukça etkili oyunculara sahip olsa da oyun anlayışı açısından temkinli bir takım. Bu yüzden topu oyuna sokarken de kontrollü yaklaşımlarını bozmuyorlar. Şu ana kadar oynadıkları tüm Avrupa Ligi maçlarına dört iki üç bir formasyonuyla çıktılar. Orta sahada ise genellikle Inigo Ruiz ve Jauregizar ikilisi görev aldı. Top oyuna sokulurken birçok takımda olduğu gibi bek oyuncuları biraz daha ileride konumlanıyor. Bu sırada takımın pas oyununda en güvenilir isimlerden biri olan Ruiz geriye gelerek stoperlere yaklaşıyor. Genellikle bekler ve Ruiz aynı hizada yer alıyor. Bunun temel sebebi stoperlerin pas seçeneklerini arttırarak daha güvenli çıkış yapmalarını sağlamak. Jauregizar ise takım içinde joker rolü üstleniyor. Çoğu zaman Ruiz'e yakın oynayarak pas bağlantılarını güçlendiriyor ve gerektiğinde destek veriyor. Bilbao'nun topu oyuna sokma felsefesinin temel amacı hücum hattındaki etkili oyunculara top kaybı yapmadan ulaşmak. Bu nedenle teknik direktör Valverde takımın oyun kurarken riskten kaçınan bir anlayış benimsemesini sağlıyor. Bilbao için en önemli unsurlardan biri önde baskı. Valverde yönetimindeki takım ileride hem hızlı hem de kondisyon seviyesi yüksek oyunculara sahip. Üstelik bu oyuncular sadece fiziksel olarak değil, teknik olarak da oldukça yetenekli. Nico Williams ve Guruzeta sayesinde yapılan baskı Bilbao'nun en önemli silahlarından biri haline geliyor. Çünkü bu sayede rakibin çıkış yollarını kapatarak topu üçüncü bölgede kazanma şansı elde ediyorlar. Bilbao'nun iki farklı önde baskı anlayışı var ve bu anlayış skor durumuna göre değişkenlik gösteriyor. Eğer skor berabere ise ya da geridelerse, yani gole ihtiyaç duydukları bir senaryoda baskıyı daha agresif bir şekilde uyguluyorlar. Bu durumda forvet Guruzeta en ileride konumlanıyor ve rakip savunmayı en çok rahatsız eden isim oluyor. Onun hemen arkasında ise Nico Williams, Inigo Ruiz ve Sancet'ten oluşan ikinci bir hat yer alıyor. Bu noktada dikkat çeken bir pozisyon değişikliği var. on numara pozisyonda oynayan Sancet sağ kanada kayıyor. Orta saha oyuncusu Inigo Ruiz ise onun yerine geçerek on numara rolünü üstleniyor. Bu değişikliğin temel nedeni Iñaki Williams'ın yaşının ilerlemesi ve Valverde'nin onun oyun zekasını uzun süre kullanmak istemesi.
otuz yaşına gelen Iñaki Williams'ın önde baskıda yoğun bir efor harcaması yerine biraz daha geride konumlanarak hücum organizasyonlarına katkı vermesi amaçlanıyor. Bu üçlünün arkasındaki hattı ise Jauregizar, Iñaki Williams ve sol bek Yuri oluşturuyor. Yani Bilbao bu dizilişle rakibi önde sıkıştırıp çıkış yollarını kapatarak topu üçüncü bölgede kazanmayı hedefliyor. Eğer maçta öne geçerlerse baskının şiddeti biraz daha düşüyor. Bu senaryoda Bilbao enerjisini daha dengeli kullanarak savunma güvenliğini ön planda tutuyor. Santrofor Nico Williams ve Sancet ilk hattı oluştururken iki merkez orta saha oyuncusu ve Iñaki Williams onların hemen arkasında yer alıyor. Böylece Bilbao önde daha az oyuncuyla baskı yaparak rakibe geniş alan bırakmamaya çalışıyor ve hücum savunma dengesini koruyarak maçı kontrol etmeye yöneliyorlar. Sonuç olarak Valverde'nin önde baskı anlayışı oldukça esnek ve maç içindeki duruma göre değişiyor. Geri düştüklerinde daha agresif bir baskı ile rakibi hataya zorlarken öne geçtiklerinde daha kontrollü bir anlayışla savunma güvenliğini ön planda tutuyorlar. Buna Bilbao'nun hem fiziksel hem de taktiksel olarak ne kadar istekli ve organize bir takım olduğunu gösteriyor. Top oyuna sokulduktan sonra Bilbao'nun hücumda daha fazla oyuncuyla çoğalmaya çalıştığını söyleyebiliriz. Takım halinde hücum etmek Valverde'nin oyun planında oldukça önemli bir yer tutuyor. Topu oyuna sokarken kullanılan diziliş hücum anında belirgin şekilde değişiyor ve oyuncuların pozisyonları buna göre şekilleniyor. Öncelikle bek oyuncularının hücumdaki rolü dikkat çekici. Sol bek Yuri Berchiche çoğu zaman Nico Williams'ın yanına kadar çıkarak hücumda ekstra bir opsiyon yaratıyor. Buna karşılık sağ bek Gorosabel daha temkinli bir rol üstlenerek biraz daha geride konumlanıyor ve savunma güvenliğini sağlıyor. Orta saha oyuncularının yerleşimi de bu düzene göre şekilleniyor. Jauregizar topun oyuna sokulma anındaki yerleşimini büyük ölçüde korurken Ruiz hücuma daha fazla destek vererek ileri çıkıyor. on numara pozisyonunda oynayan Sancet ya da Unai Gomez, Iñaki Williams'ın yanına yaklaşarak hücum hattındaki ekstra bağlantıyı kuruyor. Bu yapı sayesinde Bilbao iki kanattan birini bek oyuncusuyla, diğerini ise on numara mevkiinde oynayan oyuncuyla destekliyor. Bilbao için kanat organizasyonları kritik bir öneme sahip. Takım hücumları büyük ölçüde Nico Williams ve Iñaki Williams üzerinden şekillendiriyor. Çünkü bu iki oyuncu hem hızları hem de bireysel yetenekleriyle takımın en etkili silahları. Valverde oyun planını bu iki oyuncunun gücüne göre şekillendirerek hücumda daha etkili ve tehlikeli bir yapı oluşturmayı hedefliyor. Nico Williams, Athletic Bilbao gibi sadece Bask bölgesinden oyuncu transfer eden ve dışarıdan oyuncu almayan bir kulüp için büyük bir şans. Böyle bir sistemle çalışan bir takımın böylesine yetenekli bir kanat oyuncusuna sahip olması onların hücum gücünü ciddi şekilde arttırıyor. Nico'nun en dikkat çeken özelliklerinden biri üst düzey çalım yeteneği. Ancak onu özel kılan sadece driblingleri değil, aynı zamanda top hakimiyeti, pas yeteneği ve oyun görüşü de oldukça gelişmiş seviyede.
Sol kanatta oynadığı için Bilbao'nun hücum planı doğal olarak büyük ölçüde onun üzerinden şekilleniyor. Fakat Nico etkili olmak için geniş alanlara ihtiyaç duyan bir oyuncu değil. Dar alanlarda da rahatlıkla adam eksiltebiliyor ve rakip savunmaları zor durumda bırakabiliyor. Takım da onun yeteneklerine tam anlamıyla güveniyor. Nico topu ayağına aldığında iki farklı seçeneği değerlendirebiliyor. Ya topla içeri girerek bireysel becerisiyle pozisyonlar yaratıyor ya da ceza sahasına etkili ortalar yaparak takım arkadaşlarına fırsatlar sunuyor. Bilbao bu hücum planını daha verimli hale getirmek için rakip ceza sahasında mümkün olduğunca fazla oyuncuyla bulunmaya çalışıyor. Bu tarz durumlarda forvet Guruzeta, Iñaki Williams ve Sancet başta olmak üzere zaman zaman sol bek Yuri Berchiche ve orta saha oyuncusu Inigo Ruiz de ceza sahasına katılım göstererek hücumda ekstra opsiyon yaratıyor. Sonuç olarak Nico Williams'ın bireysel yetenekleri Bilbao'nun hücum sisteminin merkezinde yer alıyor. Onun etkili olması için takım da ona uygun bir yapı oluşturuyor ve hücumda geniş bir destek hattı sağlayarak rakip savunmayı mümkün olduğunca zorlamaya çalışıyorlar. Nico Williams Bilbao'nun en büyük hücum silahlarından biri ve oyun genellikle onun üzerinden şekilleniyor. Ancak takımda unutulmaması gereken bir diğer önemli isim de tabii ki de Iñaki Williams. Iñaki sadece saha içindeki katkısıyla değil, aynı zamanda takım içindeki liderliğiyle de büyük bir etkiye sahip. Hatta Iker Muniain gibi birçok Bilbao oyuncusu için bir idol konumunda olduğunu söylemek de mümkün. Sahada gösterdiği çaba ve çalışma disiplini gerçekten göz ardı edilemeyecek seviyede. Nico kadar patlayıcı bir hız avantajına sahip olmasa da bitiricilik konusunda daha etkili bir oyuncu. Aynı zamanda hücum organizasyonlarında da kritik bir rol oynuyor. Oyun onun üstünden kurulduğunda genellikle Sancet veya o bölgede oynayan Unai Gomez'le ikili oyunlar oynayarak rakip ceza sahasına girmeye çalışıyor. Bu tür durumlarda Bilbao yine rakip ceza sahasında sayıca çoğalmaya çalışan bir yapı oluşturuyor. Ancak oyun Iñaki'nin kanadı üzerinden gelişse bile Nico Williams genellikle kendi bölgesini terk etmiyor. Çünkü Valverde Nico'nun geniş alandaki etkinliğini kaybetmesini istemiyor ve onun birebir de avantaj yaratabileceği alanları korumayı tercih ediyor. Bu da Bilbao'nun hücumda dengeli bir yapı oluşturmasını ve her iki kanattan da tehdit yaratmasını sağlıyor. Bilbao hücumda etkili bir takım olsa da savunma oyunu da onlar için çok önemli. Daha önce bahsettiğim gibi Bilbao takım halinde hücum etmeyi amaçlayan bir ekip, aynı anlayışı savunmada da sürdürüyorlar. Yani savunma yaparken de takım halinde hareket ediyor ve sahada mümkün olduğunca birbirine yakın konumlanmayı tercih ediyorlar. Bu yaklaşımın temel amacı ceza sahasını mümkün olduğunca koruyabilmek. Bunu sağlamak için bek oyuncuları da savunmada içeri çekilerek ceza sahasını kapatıyorlar.
Aynı zamanda Iñaki Williams sağ bek pozisyonuna kadar geriliyor. Eğer sağda Nico Williams varsa santrafor oyuncusu, eğer o oynamıyorsa sol kanat oyuncusu da sol bek pozisyonuna kadar çekiliyor. Bu düzenleme sayesinde rakibin tehlike yaratabileceği bölgede neredeyse altı kişilik bir savunma hattı kuruluyor. Bu kalabalık savunma yapısının en büyük avantajı rakibi ceza sahasından uzak tutmak. Bilbao bu formasyonla rakibin rahat pozisyon bulmasını engellemeye çalışıyor. Jauregizar ceza sahasının hemen önünde yay bölgesinde konumlanarak alan savunması yapmayı tercih ediyor. Sancet ve Ruiz ise daha agresif bir şekilde rakibe baskı uygulayan oyuncular. Genellikle Sancet sol tarafta, Ruiz ise sağ tarafta yer alarak savunma görevlerini paylaşıyorlar. Bu yapı sayesinde Bilbao savunmada rakibe fazla boşluk bırakmadan alan daraltıyor ve ceza sahasına yaklaşmalarını zorlaştırıyor. Böylece savunmada da takım halinde hareket eden bir takım görüntüsü veriyorlar. Takımca savunma anlayışının yapılmadığı Beşiktaş, Ludogorets ve Prag maçlarında Bilbao savunma alanında ciddi problemler yaşadı. Bu sezon Bilbao için Avrupa Ligi'nin anlamı çok büyük. Çünkü final onların evi olan San Mamés'te oynanacak ve açıkçası bu fırsatı kaçırmak istemiyorlar. Takımın tamamı bu hedefe odaklandı ancak üç isim kupayı kazanma konusunda adeta kafayı takmış durumda. Bu isimler tabii ki Nico Williams, Iñaki Williams ve teknik direktör Valverde. Nico Williams takımı hücumda sürükleyen en önemli isimlerden biri ve kendi taraftarı önünde bir Avrupa zaferi yaşamak istiyor. Iñaki Williams yıllardır Bilbao forması giyen bir lider olarak bu kupayı kaldırarak kulüp tarihine geçmenin peşinde. Valverde ise daha önce iki kez final oynayıp kaybeden Bilbao'ya bu kez kupayı kazandıran teknik adam olmayı hedefliyor. Taraftarlar da bu rüyanın gerçeğe dönüşmesini bekliyor ve San Mamés'te bir Avrupa zaferi kutlamayı bariz bir şekilde hayal ediyorlar.